Yürürken bacakta ağrı ve uyuşma sebepleri nelerdir? Hangi hastalıklarda ayakta uyuşma, his kaybı ve karıncalanma olur?
Bu, bu da güzel bir soru. Ee, özellikle ayakta uyuşma, karıncalanma, his kaybıyla giden e, sistemik hastalık hepimizin bildiği gibi şeker hastalığı, tip iki diyabet olabilir. Bu hastalar e, ayağını sobaya dayar ve yandığını bile hissetmezler. Ve ayakta yaralar olabilir bu nedenle. E, çok dikkat etmek lazım. E, bir başka sebep e, disk hernisi olabilir. Yani sinirlere bası olabilir. E, bu da ama bizim konumuz dışında olduğu için onu e, beyin cerrahlarına bırakıyoruz. Kalsiyum, magnezyum eksikliği de uyuşma yapabilir. Bizim açımızdan, yani kalp doktorları açısından en önemli sebep perifer damar hastalığıdır. Yani bacağa giden damarların tıkanmasıdır. Öze-, özellikle ciddi risk faktörleri varsa, yani tansiyon yüksekliği, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği gibi nedenler varsa, e, ve hastada sigara içmesi söz konusuysa, bilhassa sigara içiliyorsa, bacağa giden damarlar tıkanır. Hasta bunu nasıl hisseder? Yürürken baldırında, e, e, ağrı hisseder ve durma ihtiyacı du-, duyar. Buna bu nedenle bir süre gidip durdukları için vitrin hastalığı adı veriliyor. Ağrı yürürken, merdiven çıkarken gelir, dinlenince geçer. Çok klasiktir. Bacakta kramp da hissedilebilir, zonklama tarzında hissedilebilir. Efendim, e, bu nedenle bu hastaların ayaktaki damarın tıkalı olup olmadığının özel anjiyo çekilerek, bu tom-, tomografik anjiyo yöntemleri var, pratik. O şekilde damarın tıkalı olup olmadığı anlaşılabilir. Bu hastalarda bacaktaki, e, ayak distal nabızlar, yani ayak nabızları alınamaz. Bacakta kıl dökülmesi söz konusudur. Deri parlaktır. Ayakta solukluk ve soğukluk var. Ve hasta çabuk üşüdüğünü söyler. Ayaklarının bilhassa çok üşüdüğünden bahseder. E, bu hastalara nasıl tedavi ediliyor? Özellikle o hangi damar tıkalıysa o damarın, e, balonla ya da stent konularak açılması icap eder. Eğer hastada periferik nöropati varsa diyabete bağlı E M G dediğimiz bir testle bu, e, neden ortaya konabilir. Onun tedavisi tamamen bizim dışımızda, konu bizim dışımızda olduğu için ondan bahsetmiyorum. Bazen derin ven trombozu varsa, bacakta şişlik söz konusuysa, venöz yetmezlik dediğimiz toplar damarlarda sorun varsa bacak dolaşımı etkileneceği için burada uyuşma hissedilebilir. Ama bizim için önemli olan toplar damar değil, atar damardaki tıkanmalardır. Bir daha büyük önem taşır. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.